Bir isteğin var mı? Ben yatıyorum o zaman.
İyi akşamlar. Beni hatırladın mı?
Hiç değişmemişsiniz.
Kendime iyi bakıyorum ama. Merhaba yolcu. Bil bakalım ben buraya neden döndüm. Papağanımı almak için tabii. Onunla bol serüvenli yeni bir hayata başlamak için. Afrikalı sevgilim benim, gel bakalım gel, sahibin geldi. Harika. Buranın iyi bir otel olduğunu biliyordum. Canım, canım, güzel kuşum benim. Ben de iyi müşteriyim ama giderken havlu mavlu çalmadım. Biraz zayıflamış galiba ama her şeyi yerli yerinde. Hiç değişmemiş sayılır. İyi geceler ve teşekkürler.
Kim bu?
Papağanı bırakan müşteri. Kaç yıl oldu demek ki unutmamış.
Güncemi bir kör oyununda yine buldum. Ama artık hiçbir şey okunmuyor. Sanki gölün suları her şeyi, tüm geçmişimi silmiş. Bu güncenin bana ait olduğundan bile emin değilim artık. Şimdi nereden başlamalıyım? Esra'nın anlattığı hikayeyi unutmamak için yazmalıyım.
Sana elma getirdim. Çalışıyor. Çarklar, dişliler. Eskiden olduğu gibi çalışıyor. Bunlardan biri eksilirse ne olur?
Durur.
Yemeyecek misin?
Yok oldun ortadan.
Ne zaman?
Gözlerimi kapattırdım ve yok oldun.
Bir oyundu sadece.
Agah Bey geliyor. Yukarı çıkabilirsin.
Burada kalacağım. Onu daha iyi tanıma fırsatı bulacaksın.
İşler ne durumda bakmaya geldim.
Çalışıyorum.
Görüyorum. Esra Hanım da benden meraklı. Saatin encamını öğrenmeye gelmiş.
Ayar işleri zaman alıyor.
Bu kaybettiğini söylediğin defter galiba.
Güncem. Buldum.
Ne hoş tesadüf.
O günce bana ait.
Biliyorum. Ama içinde bana ait olan şeyler de var. Umarım üstesinden gelemeyeceğin şeylere yeltenmezsin.